Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Saat gece yarım olmuş ve ben bir video çekmek istedim. Bu videoyu da sizlerle yarın hemen paylaşacağım. Papyon! Papyon! Ne yapıyorsun? Az önce yıkadım papyonu ve geliyor sürekli buradan su içiyor. Su kabında da su var. Yürü! Seni eşek sıpası. Çok yakışıklı oldun ama ha. Acayip yakışıklı oldun. <laughs> Tüyleri kesince aşırı yakışıklı oluyor. Neyse, bir cilt bakımı yapacağız. Böyle akışını bıraktığım bir cilt bakımı olacak. Böyle detaylı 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 bir şeyler yapacağız. Öncelikle yüzümdeki makyajı, böyle çok hafif bir makyaj var. Güneş kremi sürdüm sabah. Üzerinde hafif kapatıcı var. Gözümün üzerine böyle bir iki ışıltılı far sürdüm ve rimel var. Azıcık da allık var ama gerçi bu saate kalmamıştır. Neyse, şimdi öncelikle bunu çıkarmakla başlıyorum. Şimdi şu çift fazla şeyimi alayım. Ondan sonra bir de şurada göz makyajı çıkaran zımbırtıyı alayım. Bunu sakın almayın, tamam mı? Bu hiç güzel bir ürün değil. Ben de bitsin diye kullanıyorum. Ve şöyle bunu çalkalıyorum. Önce göz makyajımı çıkartacağım. Çalkalıyorum. Papyon da kudurmakla meşgul. Ondan sonra bunu geri yerine koyuyorum. Ve şöyle bir gözlerimdeki rimeli ve farı güzelce çıkartıyorum. Sizler de beni görüyorsunuz. Ondan sonra gözümü oymadan çıkarsam iyi. Ya bunu almayın dememin sebebi ne yazık ki gözde buğulanma yapıyor. Ne kadar yıkasanız da o orada kalıyor. Papyon gerçekten çıldırdı. <laughs> Kurumadı. Yani zaten tüyleri kısa olduğu için onu saldım içeriye doğru. Şşt, papyon! Papyon! Ne kadar sert bir anayım, görüyor musunuz arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz bu aralar? Şey bitti. Yangınlar bitti. Üzerine sel felaketleri. Ondan sonra işte sürekli bir doğal afetler içerisindeyiz ve ne yazık ki bu beni çok üzüyor. Yani tabii ki de duyarsız kalmamaya özen gösteriyorum ama yani bunlar olmadan önce aklımıza gelmemesi gerçekten çok kötü bir şey. Yani yangın çıkabilir diye yangın uçağı almış olmamız, işte sel olabilir diye dere yatağına ev yapmamamız, ev yapmaya izin vermememiz, ev yapılmışsa tahliye etmemiz falan gerekirken ne yazık ki hiçbir şey yapılmamış. Hep böyle olurana bırakılmış, olacağına varılmış bu tarz şeylerde.
Şuydu bu yüzümü çıkardığım ürün de Garnier'in çift fazlı micellar olanıydı. Bunu da göstermiş olayım. Zaten biliyorsunuz uzun zamandır onu kullanıyorum ve çok seviyorum. Argan yağlı. Yani bunlar çok ne yazık ki üzücü şeyler. Yapacak da bir şey yok. İnsanın elinden bir şey gelmiyor. Ama yani biraz bilinçli olmak, biraz farkında olmak gerçekten çok önemli. Çok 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 önemli. Ben kendi adıma israf etmemeye çok özen gösteriyorum. Hiçbir şeyi israf etmemeye özen gösteriyorum. Ne kadar yapabiliyorum, ne kadar başarılı olabiliyorum bilemiyorum ama en azından kendimce çabalıyorum. Evet, cilt makyajımı çıkardım. Şöyle gözlerimin üzerinden tekrar bununla geçeceğim. Çünkü öbür alet, yani ne yalan söyleyeyim, gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bitsin de gidelim yani. Yani baksanıza, onunla çıkardım iki pamuk ama bunda hala şey var. Hani buna da hala çıkıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bir yüzümüzü yıkayalım. Yüzümüzü de neyle yıkayalım biliyor musunuz arkadaşlarım? Aletler, bir şeyler kullanalım buradan. Şimdi hemen şu şeyi takayım bir şuraya. Hop. Ondan sonra şunu çıkartıyorum. Nasıl çıkıyordu bu? Bir yerden çıkıyordu galiba. Bakayım. Nasıldı be? Yukarı kaldırınca çıkıyormuş. Niye bu kadar kendime yorduysam. Papyon çık canım. Şimdi bunu ıslatıyorum. Bu Braun'un bir ürünü. Şöyle dönen zımbırtısı var. Bunun üzerine Farmasi'nin Doktor Tuna'sının şu çay ağacı yağlı yüz yıkama zımbırtısından döküyorum. Jelinden döküyorum. Ondan sonracığıma ve bununla cildimi güzelce yıkayacağım şimdi. Önce bir cildime sürüyorum ve çalıştırmaya başlıyorum. Güzel bir ürün, fena bir ürün değil. Ben severek kullanıyorum. Böyle burnumun üzeri, yanaklarım, alnım falan komple şöyle temizliyorum.
Bu aralar cildimde çok sivilce çıkmaya başladı. Hem regl oldum, regli dönemi olduğu için öyle bir sivilce çıkıyor. Hem de maskeden dolayı sivilce çıkıyor. Maske takmayı unutmuyorsunuz değil mi dostlarım? Şöyle mis gibi. Ve bunu yıkıyorum. Ondan sonra da yüzümü yıkıyorum ve geliyorum hemen. Bu böyle su geçirmeyen bir alet. Ve kimi insan bunun için su geçiriyor diyor ama su geçirmiyor yani. Ne yapıyorlar da suyun içerisine mi bırakıyorlar? Su dolu bir kovanın, kabın içine mi bırakıyorlar bilmiyorum ama yıkayınca falan su geçirmiyor. Emin olabilirsiniz. Yüzümü yıkadım. Şimdi kuruluyorum. Bu havluyu sadece ben kullandığım için problem yok. Ama kendinize özel bir havlu kullanabilirsiniz. Ve dişlerimi fırçalayacağım. Hemen. Diş fırçam, diş macunum. Diş macunu olarak Arm & Hammer'ın Advanced White isimli şu diş macununu kullanıyorum. Ben dişlerimi fırçaladığımı göstermeyi sevmiyorum. Birisi dişini fırçalarken izlemeyi de sevmiyorum. O yüzden kapatacağım. Dişlerimi fırçalayıp hemen geri geleceğim. Dişlerimi fırçaladım ve şimdi yüzüme bir maske yapacağım. Origins'in Original Skin Retexturizing Mask with Rose Clay. Ne derler ona? Pembe killi maskesi. 10 dakika bunu cildimde bekleteceğim. Ondan sonra yıkayacağım. Şu kısmı bir kurumuş. Bunu atıyorum. Atamıyorum. Şuraya koyuyorum. Tamam. Bunu yüzüme süreceğim. Ondan sonra 10 dakika bekleyeceğim ve cildimden çıkaracağım. Şöyle şu elimi alayım. Çünkü sağ elimi kullanan bir hanımefendi, bayan kadını bireyiyim. Şöyle yanaklarıma. Bu sefer az aldım. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şöyle. Dudak çevreme falan da getiriyorum. Çünkü ne zamandır? Şurada da bir kuru kısım kalmış. Onu bir alayım. Çünkü dudak çevremde bu aralar siyah nokta falan çıktığı oluyor. Şöyle alnıma da çok hafif bir şekilde sürüyorum. Çünkü alnım kuru bu aralar ve kuru cilt biraz şey belli ediyor.
Kırışıklık belli ediyor. Bu yüzden alnıma biraz az sürdüm. Bunu şimdi 10 dakika cildimde tutacağım. Ondan sonra sizlerle beraber yıkayacağız, temizleyeceğiz. Onu da göstereceğim nasıl çıkardığımı. Bu maskeyi nasıl çıkardığımı da göstereceğim. Gideyim orada 10 dakikada papyonla oynayayım. Görüşürüz. 10 dakika diye gittim. 20 dakika sonra <laughs> tekrar buradayım. Şimdi yüzümdeki bu maskeyi çıkartacağız. Kurudu güzelce. Bir tane şöyle bir süngerim var. Bunlar bebek yıkama süngeri ya da böyle yüz temizleme süngeri olarak falan geçiyor. Ben yurt dışından almıştım ama her yerde var. Hatta bunların daha büyükleri var. Onlar böyle daha kolay, foşur foşur, daha böyle büyük, şöyle falan olanları daha iyi oluyor. Şimdi öncelikle bir şununla maskemi ıslatıyorum. Kuruduğu için, cildimi çizmemesi için. Kuruduğundan dolayı cildimi çizmemesi için güzelce bir şöyle şey yapıyorum, çıkartıyorum. Bu arada size bir şey anlatmak istiyorum. Bu da benim böyle bir tatlı bir hikayem. Aynı zamanda böyle dairesel hareketlerle çıkartıyorum ki yüzüme aynı zamanda peeling yapsın. Benim sosyal medyadan tanıdığım bir arkadaşım vardı. Bu kişi bir iş insanı. İşte Ağrılı falan filanlar böyle. Ondan sonra geçen işte akşam, geçen akşam dediğim ne zaman biliyor musunuz? Dün akşam. <laughs> Gerçi şu an gece yarısını geçtiği için bir önceki gün akşam olmuş oluyor. Önceki gün akşam bu böyle bir yere gitmiş, işte orada şey yapıyorlar. Normalde İstanbul'da yaşamıyor. Ve böyle bir yerde işte müzik falan, birileri işte ut, keman falan çalıyor böyle. Bunlar da şarkı söylüyorlar. Onun videosunu çekmiş, böyle rakı içiyorlar falan, meyhanedeler böyle. Ondan sonra ama neresi olduğu belli değil. Ben de zannediyorum ki hani kendi yaşadığı yerde falan. Ondan sonra neyse, bu bana böyle şey yaptı. Kaşıma bile sürmüşüm ya. Ben buna böyle alkış attım. Ondan sonra da iyi eğlenceler yazdım. O da dedi ki sen de gel tatlı arkadaşım yazdı. Ondan sonra ben de dedim ki gelirdim ama dedim hani benim süslenmem uzun sürüyor dedim. Dedi ki sen hani her halinde güzelsin, merak etme, hadi çık gel dedi. Deli cesareti. Gerçekten sakın yapmayın ha böyle şeyler. Ondan sonra gittim. Böyle şey yaptık. İşte oturduk. Ben bir kadeh şarap içtim. Onlar rakı içtiler. Lafladık, şarkılar, türküler. Yanındaki arkadaşları böyle sanatçı bu arada, Kürt müziği yapan Kürt müzisyenler. Bu arada güzelce çıkardım maskemi. Bir de şöyle bir yüzümü foşur foşur yıkayayım.
Neyse, <clears throat> çok güzel vakit geçirdim. O kadar güzel, o kadar tatlı vakit geçirdim ki. Bir de şöyle güzel bir şey oldu. Hiç hani ne onlar beni yabancıladı ne ben onları yabancıladım. Özellikle de zaten benim o hani sosyal medyada ortalığı yıktım arkadaşlar ben. Özellikle de benim o sosyal medyadan tanıdığım arkadaşım, şöyle şunu takayım ve kenara koyayım. La aramızda böyle tuhaf bir elektrik, tuhaf bir enerji vardı. Bu arada şunu da açıkça söyleyeyim. Ben zaten onu gördüğümde böyle bir beğenmiştim. Ondan sonra böyle bir hoşlanma durumu olmuştu. O arada da anlatırken bir yandan da kaşıma şey yapayım, dermaroller yapayım. Şöyle. Burası o kadar karışık ki aman Allah'ım. 0.2 milimetrelik şöyle şu derma roller'ım var. Bununla kaşımı güzelce şey yapıyorum, rollerlıyorum. Ondan sonra onunla böyle ben hoşlanmıştım zaten, onu böyle beğenmiştim. Ve işte biz orada otururken dedi ki zaten birazdan kalkacağız falan dedi. Hani bir şey içmek istersen iç dedi. Ondan sonra ben daha şarap söylememiştim. Ben de dedim ki aa dedim beni beğenmedi. Ve buradan hani zaten kalkacağız değil mi? Sallamaya çalışıyor falan dedim. Neyse işte bu böyle şey dedi ki ondan sonra da ya dedi bir kadeh şarap iç bari falan dedi. Geldin hani karnın da aç değilmiş, yemek yiyerek gelmişsin dedi. Ondan sonra bari dedi hani bir kadeh şarap içsen dedi. Olur dedim, bir kadeh şarap içeyim hadi. Dedim ki hani kalkacağız buradan da ben hani eve gideceğim falan. Neyse oradan kalktık. Bunun İstanbul'da aynı zamanda oteli varmış. Ben normalde hani bütün otelleri, otelcileri falan filan bilirim. Kaşıma bu arada şey süreceğim. Evi Kap'ın E vitaminini süreceğim. Çok iyi kaş çıkartır. Aklınızda olsun. Şöyle bir tanesini alıyorum. İğneyle patlatıyorum. Oradan kalktık. İşte ben şarabımı içtim. Onlar böyle rakı içiyorlardı falan filan dediğim gibi. Oradan kalktık ve ondan sonra onların oteline geçtik. İşte bu arkadaşımın oteline geçtik. Ve böyle şey aşağıda kendine karaoke barı yapmış ya. Böyle karaoke salonu yapmış yani böyle bir şey olamaz. Yukarıda böyle disko topu, tavanda disko topu, içerisi böyle komple kırmızı kadife, eski böyle şeyler olur ya, böyle gazino tarzı olur ya, bir oda ve böyle benim salonum kadar falan bir odayı böyle şey yapmışlar.
Kırmızı kadife böyle duvar, her yer kapı falan her şey kıpkırmızı kadife. Ortada bir sahne var ve sahnede de böyle o eski tutulan şöyle mikrofonlar var ya, o mikrofonlardan var falan böyle yani. <laughs> Paraya kıyılmış. Neyse işte böyle bunlar şarkılar, türküler falan söylediler. İşte ben de böyle mırıldanıyorum falan. Benim arkadaşım da diyor ki ya diyor bak sesin geliyor kulağıma diyor. Çok güzel bir sesin var diyor. Niye şarkı söylemiyorsun diyor. Ben de diyorum ki ben söyleyemem ya. Ben hayatta şarkı söyleyemem. Utanırım. Elim ayağım birbirine dolaşır. Sonra yüzüme bir serum kullanacağım şimdi. Estee Lauder'ın Advanced Night Repair serumunu kullanacağım. Ve <laughs> şarkı söylemedim. Onlar böyle çok eğlendiler falan filan. Ama böyle o arkadaşları biraz arabesk müzik seven insanlarmış ve hani bana hiç hitap eden bir şey olmadığı için ne yazık ki ve haliyle ben biraz sıkıldım. Ama aynı zamanda da hani o kişinin yanında olmaktan mutluyum yani. Çok çok keyifliydim. Zaten hayatımda bu aralar hiç kimse yok. Bunu da söyleyeyim. <laughs> Hani ve böyle hani orada çok güzel vakit geçiriyorum ve hani orada vakit geçirmek hoşuma gidiyor falan diye böyle. Hani oturuyorum sadece. Bir 3 saat falan oturduk ama orada. Onlar şarkı söylüyorlar falan. Kendi yeri olduğu için, yani adamın kendi oteli olduğu için de böyle bir şey var. Ve bir tane gözaltı kremi süreceğim. Lancome'un Enerji de Vie. Şu kremi. Bunu böyle parmağıma alarak kullanıyorum ben. Buna öyle alıştım. Şöyle. Heh. Bunu da şurada şu pembe kuvars şey var ya, rol. Bununla güzelce göz çevreme yedireceğim. Neyse işte şeyden konuşuyorduk. Ya işte dedi tuhaf bir şekilde ben seni tanıyorum sanki dedi. Hani o kadar bana o kadar seni hani tanıyor gibiyim ki dedi. Çok çok dedi böyle tanıdığım bir insan gibisin falan yaptı. Ben dedi reenkarnasyona çok inanırım ve dedi sanki önceki hayatlarımızda birbirimizi tanıyorduk dedi. Şimdi bana da sürekli aynı his geliyor. Yani o kadar orada tanıdığım, bildiğim bir yerdeyim ki hani hiç böyle yabancılamıyorum falan. Neyse. Böyle biz oturuyorduk. Ben biraz bu tarafa dönüyorum. O da böyle biraz bu tarafa dönük. Ama böyle omuz omuza oturuyormuşuz gibi düşün. Böyle kaykılmışız. Omuzlarımız birbirine böyle değiyor falan. Bir anda ikimiz de aynı anda birbirimizin elini tuttuk. Böyle bir el ele tutuşma yaşandı. Aman Allah! <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hoşlanmaktır bu. Gece kremi sürüyorum. BBeauty'nin şu gece kremini kullanacağım. İşte bir anda birbirimizin elini tuttuk ve birbirimize bakıp güldük sadece. <laughs> Ya o kadar tatlı, o kadar böyle güzel bir akşam geçirdim ki. Dedi ki bak dedi gelmek istemiyordun dedi. Ama dedi plansız şeyler ne kadar güzel oluyor farkında mısın falan yaptı böyle. <laughs> Biraz konuşmayı da bilen bir arkadaş kendisi. Gene şu rolle. Ya her şeyi düşürüyorum arkadaşlar. Gene bu rol zımbırtıyla şey yapacağım. Kuvars taşı, pembe kuvars. Kremimi yediriyorum cildime. Gerçekten de uzun zamandan beri hiçbir şeyi böyle plansız yapmamıştım. Ben normalde plansız dışarı çıkmaktan falan hiç hoşlanmam yani. Ben bir yere gideceksem önce duş almam lazım. Ondan sonra kıyafetlerimi seçmem lazım. Güzelce hazırlanmam lazım. Saçım başımı yapmam lazım falan. Hani bir gün öncesinin fönüyle gittim resmen. Ve ya o kadar eğlendim, o kadar güzel vakit geçirdim ki. Ben ne zamandan beri hayatı kendime zindan ediyormuşum. Yani benim hayatımdaki son vatandaş böyle aşırı derecede kibirli, aşırı derecede böyle benim haricimdeki her şeyi düşünen ve sadece kendini düşünen aslında. En çok kendini düşünen biriydi ve ne bileyim hani biz böyle hiç dışarı çıkmadık, beni hiç böyle bir yere davet etmedi, arkadaşlarıyla tanıştırmadı ve bu adam bana dedi ki ya zaten ben dedi seni sosyal medyadan tanıyorum dedi, ben seni her yerden takip ediyorum dedi ve hani şey yok dedi, yani o kadar o kadar seni biliyorum ki dedi. Neye nasıl tepki verdiğini biliyorum, nasıl güldüğünü biliyorum, nasıl konuştuğunu biliyorum, her şeyi biliyorum seninle ilgili dedi. Ve hani bu yüzden de dedi ne bileyim çağırmakta bir sakınca görmedim, bir sakınca hissetmedim falan dedi. Böyle tatlı tatlı. Bunu elimden bırakıyorum artık. Bu ne ya? Biraz kendi elimle şöyle bir süreceğim. Bununla serum falan güzel sürülür. Nemlendiriciyi o kadar da iyi sürmüyor bence. Oh. Ve dudaklarıma geçiyorum. Şöyle Bepanthol'ün dudak bakım kremini süreceğim. Kuru ve çatlamış dudaklar için olan bir ürün bu. Şöyle alt dudağıma, üst dudağıma sürüyorum. Bunu da böyle parmağımla yediriyorum.
Velhasıl kelam, yani hayatı uzun zamandan beri böyle nineler gibi yaşıyordum ve işte dün de bir arkadaşıma dedim ki ya dedim ben bu dünyaya dedim hani anneanne gibi evde oturmaya gelmedim ki, tabii ki de dışarı çıkacağım, tabii ki de eğleneceğim, ha, çok güzel vakit geçiriyorum falan filan ama hani flörtsel bir dışarı çıkmak hayatımda o kadar uzun zamandan beri yok ki. Mesela en son işte biri benimle çok fazla görüşmek istiyordu falan filan. Dedim ki yani işte bir ara biz koptuk falan filan, böyle bana hakaret etmişti ondan sonra. Ben de hani şey yapmak istemedim. Böyle o konuya takılı kalmak istemedim ama o olayı da unutmadığım için böyle hani gene o şekilde şey olmaya, o negatiflikle devam etti. Mesela o hani bu kopukluk yaşadığım, ondan sonra tekrar işte böyle beraber vakit geçirdiğim arkadaşımla. Mesela onda da şey vardı. Böyle dediğim dedik, böyle çok böyle höt höt konuşan, böyle işte her şeyi böyle kendi bildiğini doğru zanneden de değil de yani kendi bildiğini üste çıkarmaya çalışan. Mesela bir şey söylüyorsun, hani böyle şey bir cevap veriyor, böyle öfkeli bir cevap veriyor ondan sonra. Böyle telefonda benimle bana böyle bağırarak konuşuyor falan ki ben de hiç böyle şeyler insanı değilimdir. Hani benim hayatımda böyle kibarlık, naiflik. Ha ben de küfür ediyorum. Beni Twitter'da falan takip ediyorsanız çok ağır küfürler <laughs> eden birisiyim ama hani genel olarak hayatı çok naif ve zarif yaşıyorum. Ve hayatımdaki insanın, flört edeceğim, arkadaşlık edeceğim insanın da kibar, anlayışlı, bilgili, kültürlü ve üslup bilen bir insan olması lazım. Ve dün mesela orada otururken böyle şey oldu. Dedi ki ne kadar bilgili bir insansın maşallah dedi. Kendini de çok güzel yetiştirmişsin falan dedi. Ondan sonra teşekkür ederim dedim. Ve dedi ki yani hani içinde böyle birçok insan var dedi. Bir yanında dedi böyle öfkeli, sinirli, işte böyle siyasi konuşabilen, siyaset yapabilen bir insan dedi. Bir yanın dedi böyle sanatçı, işte felsefe yapıyorsun dedi, felsefe konuşabiliyorsun dedi. Dedim felsefe okuyorum zaten. Ondan sonra bir yanın dedi böyle çok hanımefendi, çok cici. Bir yanın dedi ellerimdeki kınayı gördü böyle. Hani bir yanında dedi çok çok yöresel, çok geleneksel falan dedi böyle. Ve bu gururumu okşadı ya. Hani atıyorum şey bile olsa, o an sadece beni pohpohlamak için, o an sadece kendini bana sevimli göstermek için söylüyor bile olsa ki zaten hani hayatıma alıp da böyle sevgili olacağım falan bir insan değil. Öyle benim merak ettiğim biriydi. Ve ben ona şunu da söyledim. Biz orada el ele tutuştuğumuzda dedim ki ben seni ilk takibe aldığımda böyle bir şeyin olacağını biliyordum dedim. Sizlere bir ara bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Yani Ya bir insan bugüne kadar ne derse mi çıkabilir yani? Ne derse, ne hissederse. Bu flört konusunda gerçekten anlatacağım bunu sizlere. Artık cilt bakımı falan bitti, konuşacak da başka bir şey yok artık. Bu yüzden videoyu burada kapatalım. Vlog'da falan ben anlatmaya devam ederim bu <laughs> mevzuları. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.